Bu kadar, bu kadar etkili olmanı, yani bu kadar çok tartışılmanı, etkili olmanı neye bağlıyorsun? Bu bir e, hayatta hayatta kalma güdüsü mü? Çalışmak mı? Nedir? Övüyorum seni şu anda.
E, fark ettim, fark ettim de o yüzden böyle çok şey mütevazi bir cevap vermem gerekiyor diye onu düşünüyorum şu an ne söylesem.
Evet.
Hani.
Yok, hayır. Niye bu kadar? Bu yani hakikaten hayatta kalabiliyorsun. Çünkü e, bir anda bütün e, gözler sana dönüyor, tartışılıyorsun yaptığın siyasi içeriklerle ilgili olarak ve sanıyorum ki birçok kişinin gerek kıskançlıkla ya da gerek siyasi nefretle aslında senin harcanıp gitme, gitmenden çok hoşlanacaklarını biliyorsun.
Evet.
Böyle bir kötü enerjiyi algılayabiliyorsun ve pes etmiyorsun. Ayakta kalıyorsun.
Çünkü
Aslında tek başına bir kadınsın.
doğru.
Ve hem kutluyorum hem de bunun sırrının insanlara ilham vereceğini düşünüyorum. Şahsen merak ediyor muyum? Hayır. <laughs> Ama bunun insanlara ilham vereceğini düşünüyorum senin bu savaşının.
Ya şöyle, e, bu medya dünyasının bir takım fosilleşmiş isimleri var. Ve e, ben bu işe ilk girdiğim günden bu yana aslında onlara savaş açmak için girmiştim. Ve bu böyle bir kişisel tatmin meselesi haline dönüştü. E, senelerdir medya dünyasında olup köşeleri parsellemiş, medya patronlarının üzerinde işte bir güzel istedikleri gibi hüküm süren. E, çünkü e, medya patronlarının da yaptığı hatalar var mesela. Kendi profesyonellerini özel yaşamlarına dahil ediyorlar zaman zaman. Seneler süren bir takım birliktelikler var. İsim vermeyelim ama bütün izleyiciler kimlerden bahsettiğimi anlıyordur. Ee, yani yerini böyle otuz kırk yıl koruyanlardan söz ediyorum. Böyle orada taş gibi çakılmış kalanlardan. Şimdi ben ve benim gibi insanlar bu tarz arkadaşların hoşuna gitmiyorlar. Ama gitmeseler de artık yeni bir dönem var. Ve hani e, sadece ben değil, benim gibi başka insanlar da var. Bunları da öldüremiyorlar, bitiremiyorlar bir şekilde. Bitersek çok mutlu olacaklar, onun da farkındayım. Ama onlar bittiler, haberleri yok. Mesela bu tarz bahsettiğim isimler işte kendi kendilerine programlar yapmaya çalışıyorlar. Köşelerinde bir şeyler de ama kimse onları artık kale almıyor. Ama e, yeni e, isim olarak çıkmış ben ve benim gibi birkaç arkadaş daha vardır. Biz ne yapsak olay oluyor. Nerede yapsak olay oluyor. O yüzden e, bence e, bun, bunların hükümdarlığının bitmesi gerekiyor diye ben bu mantıkla yola çıkmıştım. Ben işte e, ana haber sunduğum zaman, yöneticilik yaptığım zaman zaten biliyorsun o dönemlerde benim üzerime çok gelmeye başladılar. Ve e, o süreçte e, o böyle işte mekanizma birlikte nasıl çalışıyor çok iyi gördüm ben. Bunların hepsi birleşiyorlar ve hepsi birlikte saldırmaya başlıyorlar böyle e, garip bir şekilde. E, o dönemden bu yana onlara yenilmedim yani. Bu bana büyük bir haz veriyor. Normalde birçok insan pes ederdi benim yaşadıklarımı yaşasa, benim yediğim linçleri yese. Yapmış olduğum hatalar var mıdır?
Olmuştur mutlaka. Ama onları telafi etmeyi de başardığımı düşünüyorum süreç içerisinde. İnsanlar zamanla bence beni tanıdılar. Değişik geliyorum, doğal geliyorum. Bir haberci bu kadar magazin olur mu diyorlar ama bir taraftan magazin tarafımı da takip ediyorlar. Haber tarafında da bırakmıyorlar. Değişik, garip, yeni bir ekol bence. Yeni bir şey çıktı ortaya yani. Ya şöyle, böyle bir de yani şimdi eskiye baktığım zaman mesela kendileri sütten çıkmış ak kaşık gibi davrananların kapalı kapılar ardında neler yaptığını inşallah ileride bir gün bir kitap yazar anlatırız.
Ne diyorsun? Bu yeni dünya belki böyle.
Ee,
Kapalı kapılar ardında ne yapıyorlar? Seks mi yapıyorlar sürekli?
ya ondan bahsetmiyorum.
Başka bir şey var mı?
Hayır, hayır, hayır ondan bahsetmiyorum.
Seks değil mi? Ha.
Ya bunların tacizcisi var.
Ben kapalı kapı ardında olunca seks diye düşünüyorum.
Ya
Yanlış mı düşünüyorum? Ben belki şeyim, safım belki de ondan.
bunların...
Ne yapılır başka kapalı kapılar ardında?
Ya bir şey söyleyeceğim. Madem birilerini dahil ediyoruz. Hande bak sana, burada tamam mı? Mutlaka mutlaka senin de başına benim burada anlatmaya çalıştığım şeyler gelmiştir, tamam mı? Şimdi bunların tacizcisi var. Ondan sonra bunların işte e, gizli gizli işte yurt dışında toplanıp ondan sonra oraya gittim buraya gittim, yurt dışında bilmedikleri kulüp bir şey vesaire yoktur.
Ne kulüplerine gidiyorlar merak ediyorum.
Buraya gelirler. Ya hayır, normal bir kulübe gitsin ya, normal bir kulübe gitsin ama burada gelip evde oturunca ay işte benim ne kadar mazbut bir yaşantım var bilmem nem var falan filan, patronlarının kredi kartıyla yedi yirmi dört geçinip orada burada gezip, tamam mı?
Patronların kredi kartıyla kulübe mi gidiyorlar?
Ya nereye giderse gitsin ya.
Ne kulübüne gidiyor ayol? Ben de gideceğim o kulübe, merak ediyorum. Ben haberci değilim, ben her kulübe gidebilirim.
Ya sana, sana vermiyor patron kredi kartını. Sen kendi kartınla git.
Niye? Hakikaten mi patron kredi kartını veriyor ya? Dalga geçmiyorum.
Gerçekten.
Ben ya ben televizyondan dünyanın parasını kazandım. Bir patron da bana kredi kartını vermedi ya.
İşte sana vermedi.
Çocuk hesabını mı veriyor? Hangi kredi kartını veriyor?
<laughs> Limitli.
Ek kart mı veriyor?
Ek kart çıkarıyor onlara.
<laughs>
Ek kart çıkarıyor onlara.
Ek kart çıkarmış. İnsan böyle bir şey kabul eder mi ayol çocuk gibi?
Yani mobbing onlarda, taciz onlarda, her şey onlarda ama kadın kadın görünce hemen biz en kötüyüz, biz en felaketiz, biz çok magaziniz, bizim böyle davranmamamız lazım, öyle yapmamamız lazım. Pardon, bunun kurallarını kim belirliyor?
Kimse belirlemez. Ben mesela çok az patron sevdim bugüne kadar. Hiç patron sevmem.
Yani,
Patron sevmem, üst düzey yönetici sevmem. Ee, ben girişim insanı seviyorum. Mesela tüccar seviyorum. Ee, tüccar, girişimci, risk almış. Ee, bazı maaşları da sevmişimdir. Her maaşlıyı da sevmem. Ee, şey sevmem, üst düzey yönetici sevmem. Bazı üst düzey yöneticileri severim. Çoğunluğunu sevmem. Aptal aptal tipler. Berbat bir hayatları. Fakat senin şeyi merak ettim ben. Patron ya da üst düzey yönetici. Çünkü öyle bir şey de yok onların. Hani yurt dışında falan falan kulübüne gitsin de eğlensin. Öyle bir marjinal falan bir yere gidiyorsa hani öyle bir sıkmaz yani, onlar gidemezler. O kadar korkaklar ki sürekli edinmek, satın almak ihtiyacında olan insanlar. Değil mi?
yani
Sen öyle değilsin ama.
Nasıl yani?
Sen girişimcisin, kendinle ilgili bir girişimin var. Bir çalışıyorsun, bu bir girişim, bu bir şey.
Bir de en güzeli ben korkak değilim ya.
Ha işte.
Korkmuyorum. Yani bunların dayattığı sistemden korkmuyorum. Korkmadım. Zaten korkmadığımı da gösterdim. Haberci, magazinsel bilmem ne bir şey. Ya sen benim kimle ilişki yaşayacağıma karar veremezsin.
Yok ya.
Veremezsin. Hani bu benim kendi özel hayatım.
Onu niye şey yapıyorlar?
İşte şu uygunsuz, bu uygun. Bunu giydin yanlış, bunu giydin doğru. Haberci o yüzüğü takıp çıkar mı? Sana ne? Ya ben Akçakale'ye gitmişim. Bunu seninle daha önce de konuşmuştuk. Ya tepemizden böyle bombalar patlıyor. Vay o saati taktın gitti. Ya sana ne? Sen de gel. Sen de başka saat takıp gel. Evde oturmuşsun, elinde telefon.
Ben onu anlamıyorum.
Mi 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 mi.
O tamamen linç etmek için bir şey. Ben ölüm tehlikesi olan bir yere gitsem her şeyimi takarım üzerine.
İşte tabii onlarla öleceğim.
Ya hayır abi, en güzel kıyafetlerimi giyerim.
<laughs>
İnsan öleceğim diye daha da morali bozuk. Ver evladım şuradan en kötü ceketimi. Madem öleceğim kötü şey, öbürleri ne yapacak? Ben en güzel şekilde tabii ölünce hepimiz kefenlere gireceğiz. Öyle bizi koyacaklar toprağa da oraya kadar kefenden önce mesela ben pahalı saatimi takarım.
İşte.
Öleceğim diye onu niye evde bırakıyorum ayol?
Aynen öyle. Madem öleceğim onunla yani, değil mi?
E tabii en güzel entarisini giyer insan.
Son bir kez takayım yani.
Ö- ö- ölecek. Ama ben her şeyimi takarım. Ama sen de çok taktın da gittin galiba, öyle mi? Yok.
Ya normal yani, uyandım ben. Normal üzerimdekilerle gittim. Çıkarmadım yani Akçakale'ye gidiyorum diye. Ne bileyim ya, çıkarma ihtiyacı hissetmedim. Gittim mi gittim. Orada halkla röportajlar yaptım mı yaptım. Bombalar tepemde patladı mı patladı. İki, iki gece oradan ana haber sundum mu sundum. Buna baksınlar. Buna baksınlar. Ben vazifemi yerine getirmişim. Neyi takmışım, neyi çıkarmışım, bununla uğraşmasınlar. Uğraşı, uğraşlar uğraşlar hiçbir şey elde edemediler.
Yahu ben de bunu sana, orada sana niye laf edildiğini anlamıyorum. Mesela işte e, e, çocuklara ya- yardım maksatlı, yoksullara yardım maksatlı gece düzenliyorlar. İşte bir tane kabiliyetsiz ressam var. Herkesin o resmi, o ressamın resimlerini satın alacak da onları e, fakirlere verecekler. Ay kadınlar oraya bir geliyor. Yani orada o zaman onları biraz hırsızlasam mesela mücevherlerini falan, ne yoksul doyar.
Aynen öyle.
Ee, ama sen ölüm tehlikesi varsa, var mıydı hakikaten ölüm tehlikesi?
Vardı vardı vardı. O şeydi, e, hatırlayacaksın, e, bu Akçakale'de bütün kamu binaları bombalanmıştı. Biz o esnada oradaydık.
Evet evet hatırlıyorum tabii canım.
Evet, o dönemdi yani.
Şaka bir yana evet hakikaten e, ciddi bir konuydu. E, şu mesele önemli, yani ben bir magazin figürü değilim ama magazin yani evet, çünkü e, şu anda ikimizin de bulunduğu kanal e, Haber Global'in böyle bir e, kendi yapısı içerisinde, kendi demokrat yapısı içerisinde, haberciliği içerisinde e, Türkiye'nin bir e, patron kanalı değil. Dolayısıyla seni kimse korumaz.
Yani değil mi? Magazin haberlerinde yapılır.
Tabii yapıyorlardı zaten.
Ha.
Ee, ama o magazin basının tercihidir, tamam mı?
Hı.
Ayrıca benim yapabileceğim bir şey yok bu konuda. Yani ben tekrar söylüyorum, ben otuz altı yaşında gencecik bir insanım.
otuz altı çok genç değil.
Kiminle?
Onun için.
Gencim ya, gencim. O zaman sen yaşlısın ya, o zaman sen öleceksin.
Ya ne otuz altı? Ya ben öleceğim tabii ki.
Tabut gelin, tabut verin, tabut verin.
Yani buna... Yani hayır ama niye otuz altı da çok genç değil?
Gencim canım ya.
Hayır, genç demeyeceksin.
Ya Ertuğrul Özkök bile gencim diyor ya. Kaç yaşında sayamıyorum artık.
Ya Ertuğ, Ertuğrul Özkök'e biz arada uyarıyoruz. Deme abi diyoruz ama işte diyor önemli değil. Ama sen, sen olgun, güzel bir kadınsın. <laughs> Gencim olmuyor, gencim olmuyor. Genç değilsin. Sen olgun, güzel bir kadınsın. Yani bunda bir şey yok.
Bir şey yapabilir miyim?
Genç.
Hande, ben sana bir şey soracağım. Seni dans ettiğin için eleştirenler mutlaka zamanında sana ya ne kadar güzelsin, ya şöylesin, böylesin demiştir.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Dediler değil mi?
Yani ikisi de iki ayrı köşeyi tutmuş. E, belli kanallarda yöneticilik yapan, aynı zamanda köşeleri olan ve o köşelerde senelerce o köşeleri tutmak için neler yaptıkları da belli olan isimler. Hiç isim vermeye gerek yok.
Yok zaten isim vermeye gerek yok.
Sen de aynı kişilerden bahsediyorsun.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz gibi bir şey. Şimdi sana şunu söyleyeceğim. Bu, bu ve bunlar gibi. Sadece onlar değil konu. Mutlaka sana ya ne güzelsin, şöylesin, böylesin, tamam mı? Bunlar kapalı kapılar ardında söylenmiştir, mutlaka mesaj olarak atılmıştır. Öyle olmuştur, böyle olmuştur ama Hande dans etmiştir. Vay sen nasıl dans edersin? Edemezsin derler.
Bir tanesi özür diledi. Bir tanesi de ölü taklidi yapıyor.
Peki e, bir dakika bir dakika. Şöyle bir şey yapalım mı? E, Oğuzhan'la beraber bana konuk olacaktınız ama zaten biz bütün konuklarımızla beraber oturuyoruz. E, Oğuzhan'cığım izin verir misin? Hande'yi senden önce alalım sonra senin.
Estağfurullah, tabii ki. Ne demek? Tabii ki.
Biz, biz birlikte şey yapalım ya Oğuzhan'la. O bensiz şey yapamaz.
Siz birlikte şey yaparsınız. Ben şimdilik e, sizi... E, e, hayır, hayır.
Kapalı. Evet.
E, Hande'yi alalım lütfen.
Ha, bu noktada ben o zaman bir iştirak edeyim.
Gel. Sonra zaten Buket'i, Buket'i e, şöyle alıyorum seni.
<laughs>
Lütfen. Evet, Hande Sarıoğlu da bize katıldı. Biraz daha böyle. Şimdi bu ma- maksadım bunu e, ele almak değil bu e, şeyleri konuşmalar ama ikiniz de ayaktasınız, gayet güzel çalışıyorsunuz. Senin galiba bir e, Instagram'a mı koydun, nereye koydun o videonu, o dans videonu?
Normalde evet.
Peki burada, burada merak ettiğim şey şu. Aa, sen niye öyle bir şey yaptın?